Merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin. Bugün sizlerle bilgisayarımızdaki güncelleştirmeleri nasıl açıp nasıl kapatacağımızı öğreneceğiz. Bunun için işe ilk olarak denetim masasına girmekten başlıyoruz. Denetim masasına girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranı kategoriden küçük simgelere getirerek değiştiriyoruz. Küçük simgelere getirdiğimizde küçük simgelerin içinden Windows Update'i bulup içine giriyoruz. Windows Update'e girdiğimizde güncelleştirmeleri açıp kapatabileceğimiz yere, yani ayarları değiştire tıklıyoruz. Buradan güncelleştirmeleri ister açıp ister kapatabiliyoruz. Ama burada 4 seçenek var. Birincisi güncelleştirmeleri otomatik olarak yükle. İkincisi güncelleştirmeleri karşıdan yükle ancak kurma konusundaki kararı bana bırak. Üçüncüsü güncelleştirmeleri denetle ancak indirme ve kurma konusundaki kararı bana bırak. Dördüncüsü ise güncelleştirmeleri hiçbir zaman denetleme. Ben güncelleştirmeleri hiçbir zaman denetlemeden yanayım. Çünkü ben Windows 8.1'i sevdim. Yani güzel. O yüzden Windows 10'a daha hiç bakmadım. Ben güncelleştirmeleri denetlemeden yanayım. Ama yenilikleri sevenler güncelleştirmeleri otomatik olarak yüklenen güncelleştirmeleri yükleyebilirler. Bugünlük anlatacağımız konu bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.